Başkanım, Deva Partisi Yalova il genelinde sonuçlar sizi kani etti mi? Yani beklediğiniz sonuçları mı aldınız?
Şimdi Deva Partisi'nin aldığı sonuçlardan ziyade ülke gündemine biraz değinmek istiyorum. Biliyorsunuz ülkemiz artık iki kutuplu bir siyasi oluşuma doğru gitmektedir. Önceleri koalisyonlar vardı. Koalisyonlar bittikten sonra işte biliyorsunuz Cumhur İttifakı, Millet İttifakı olarak siyasiler ikiye ayrılmak zorunda kaldı. Şimdi milletimiz de bu seçimlerde, yani mahalli idareler genel seçimlerinde tercihini güçlüden yana kullandılar. Yani memnun olmadıkları bir partiye karşı diğer hangi parti güçlüdür? Bunu devirmemizin yegane yolunun diğer partinin karşısındaki güçlü partiyi desteklemekle geçti. Yoksa bizim Deva Partisi olarak Yalova'da beklediğimiz tabii ki o oranları bunlar değildi. Farklı bekliyorduk ama milletimizin dediğim gibi tercihi bu yönde tecelli etti. Çünkü milletimiz artık ekonomi yönden, siyasi yönden bir bıkkınlık içerisinde. Bizim Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan'ın her zaman söylediği gibi bu hükümete bir sarı kart göstermek lazım bu seçimlerde. Bu milletimiz bunu en güzel anladı. En güzel şekilde bu hükümete ve yereldeki siyasi güçlerine bir sarı kart göstererek bunları ikaz etme yoluna gitti. Yoksa bizim Deva Partisi olarak gerçekten ülke ekonomisine büyük katkıları olmuş. Bu 58 ve 59. Türkiye Cumhuriyeti hükümetlerinde Başbakan Yardımcılığı, Ekonomi Bakanlığı yapmış bir genel başkanımız var ki o dönemlerde de Türk ekonomisinin nasıl şahlandığına hep şahit olmuşsundur. Ki milletimiz bugün de bunu arıyordur zaten.
Peki halk dediniz ki mevcut iktidarı sarı kartı gösterdi. Peki Deva Partisi Genel Başkanlığı sarı kartı kimlere gösterecek? Hani ilçe ve il genelinde de başarısız oldu diyebiliriz Deva Partisi. Bununla ilgili sarı kart gösterecek il ve ilçe başkanları olacak mı?
Şimdi şu şekilde, yani bunu tabii ki il, ilçe başkanlarına veya belediye başkanlarımıza mal etmek doğru bir şey değildir. Az önce de bahsettim. Ülkemiz bir yöne doğru gitmeye başladı. Nedir? İki kutuplu bir siyaset dedik. Yani millet güçlünün yanında diğer güçlüyü desteklemek zorunda kaldı. İki, zaten biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin yani Türkiye'de %24, %25 bir taban oyu var. Ki Yalova'da da bu aynısı geçerlidir. Zaten bu taban oylarına güvenerek Diğer bunlara oy veren vatandaşlarımız da işte bunların bu taban oyu var. Biz şimdi DEVA'ya versek veya farklı bir partiye versek oyumuz boşa gitmesin mantığıyla hareket ettiler. Yoksa bugün bizim gezdiğimiz çarşıda, pazarda, manavda esnafımız gerçekten bize güzel teveccüh gösterdiler. Yani Deva Partisi ve Deva Partisi adaylarını bağırlarına bastılar. Ama seçimden sonra yine biz yılmadık. Geziyoruz. Halkımızın sesi olmaya devam ediyoruz. Halkımızın bize söylediği bir söz vardır. Bakın biz sizi seviyoruz. Sizin genel başkanınızı gerçekten çok seviyoruz. Ama bu hükümete bir sarı kart göstermemiz gerekirdi. Bunu bir ikaz etmemiz gerekirdi. Bunda sizin yerel yöneticilerin ve genel yöneticilerin herhangi bir suçu yoktur. Bunu halkımız bize samimi bir şekilde söylemektedir.
Halk sözde söylüyor zaten onu. Kimseyi dövüp de kovmuyor.
Evet.
Hepsinin yüzüne gülüyor, hepsinin yüzüne teveccüh gösteriyor. Asıl teveccüh sandıktan çıkması gerekiyordu. Asıl siyasette oydu aslında. Halk bunu yapmadı. Bunun da bir siyasi olarak, parti olarak bir yanlışı var ki halk bunu yapmadı. O yanlışı siz nasıl görüyorsunuz? O yanlışı bir tespit ediyor musunuz? Hani AK Parti bile seçimden sonra dedi ki biz yanlışlarımızı bir tespit edeceğiz ve size bununla ilgili bir açıklama vereceğiz. Bir parti il başkanı olarak da siz kendi noksanlarımızı da bir diyeyim, yanlışlarınızı tespit etmediniz mi?
Şimdi bizim yanlış veya doğru anlamında ayırmaya kalktığımız zaman biliyorsunuz biz 4 yıllık bir siyasi partiyiz. Yeni kurulmuş bir siyasi partiyiz ve ilk defa seçimlere girdik. Bizim en büyük hatalarımızdan bir tanesi, bunu bizim genel merkezimizde değerlendiriyor, biz de değerlendiriyoruz. Bizim genel seçimlere kendi adaylarımızla girme işimiz olmuştur. Genel seçimlerde kendi adaylarımızla girmiş olsaydık, halkımız en azından bizim logomuzu görecekti. Biz bir tabanımızı görecektik, oy potansiyelimizi görecektik. Öyle ki bizim zaten partimiz kurulduktan sonra bütün il, ilçe ve teşkilatları yapılandırdıktan sonra yapmış olduğumuz anketlerde zaten %8, %9'lara kadar bir oy potansiyelimiz çıktı. Ta ki işte bu altılı masa dediğimiz olay, Millet İttifakı, Cumhur İttifakı, bizim de partimizin, genel başkanımızın bu Millet İttifakı'nın içinde yer alması ile halkımızın teveccühü farklı yerlere kaydı. Çünkü halkımız artık merkez sağda umut olacak bir parti görüyordu ve bu da Deva Partisi'ydi. Deva Partisi'nin altılı masanın içerisine girmesiyle halkın bu umutları da söndü. Halk biraz kızgın. Yoksa biz bugün tek başımıza yerelde genelde seçime girmiş olsaydık bugün bizim oy potansiyelimiz inan ki %8, %9 ve hatta %10'lardaydı. Ki bunu biz inşallah bundan sonra da telafi etme yoluna gideceğiz. Çünkü halkımızın artık merkez sağda birleşebileceği bir partiye ihtiyacı vardır. Halkımız şu anda çaresizdir. Zaten bu çaresizlik sandığa yansıdı.
Yani bu çaresizlik olmamış olsaydı tamam bugün biz Cumhuriyet Halk Partisi'nde oy oranını biliyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi'nde oy oranlarını biliyoruz. Diğer partinin de biliyoruz. Yani bu da açık ve net olarak gösteriyor. Bakın bizden veya diğer partilerden bir sürü oy kaymaları oldu. Niye oy kaymaları oldu? İşte bu hata bizim hatamız. Hatamız neydi diyoruz? Bizim genel seçimlere kendi amblemimiz ve kendi partimizle girme işimizdir. Biz bunu genel merkezimizde bunu kabul ediyor. Biz de bunu kabul ediyoruz. Zaten o hata bugün bizim Deva Partisi'nin almış olduğu oy oranlarına da yansıdı. Ama bu demek değildir ki böyle geldi böyle gidecek. Bizim genel başkanımız, genel başkan yardımcılarımız, genel merkez kadrolarımız, il, ilçe merkez kadrolarımız gerçekten liyakatlı, işin ehli kadrolardır. Yani inanın bunu benim partim olarak diye söylemiyorum. Yarın milletimize umut olacak, ışık olacak, milletimizin geleceğine, milletimizin akıbetini de kurtaracak parti yine Deva Partisi, yine Ali Babacan ve Ali Babacan'ın kadroları olacaktır.
Başkanım, kısa olarak burada herkesin merak ettiği şu: Deva Partisi il yönetimi istifalar olacak mı?
Şimdi şu şekilde biz tabii il yönetimi olarak bunun bir değerlendirmesini yapacağız. Hatalarımız, eksiklerimiz ne oldu? İl merkezi, ilçelerimizde, beldelerimizde ne tür hatalar oldu? Tabii ki bunları biz masaya yatıracağız. Yani koltuklar kimseye baki değildir. Yani kim daha iyi yapacaksa tabii ki biz onun yanında olacağız. Biz de bunun bir değerlendirmesi kendi içimizden yaptıktan sonra net bir karar vereceğiz tabii ki.
Ama sizin kendinizin bir istifa ile ilgili bir soru işareti var mı yoksa net?
Şu anda öyle bir düşüncemiz yok ama dedim ya bizim yine bir parti il yönetimi, ilçe yönetimlerimiz arkadaşlarla bir araya geleceğiz. Diyorum ya hatalarımız ne oldu, sevaplarımız ne oldu, ne kattık, eksilerimiz, artılarımızı bir masaya koyacağız biz. Bugün <clears throat> evet yani kazanan arkadaşlar, kaybedenler bugün mesela işin en büyük aslında kaybedenleri biliyorsunuz yani kimler kaybetti? Evet bizim zaten böyle bir sonuç çıkmasını biz de beklemiyorduk. Ama dedim ya az önce de röportajımın başında milletimiz artık güçlünün yanında güçlüyle hareket etme çabası içerisine girdi. Yoksa hani herkes kendi oyunu biliyor. Oyların nerede nereye kaydığını biliyor. Ama bu demek değildir. Biz başkasının şey yaparken kendimizi değerlendirmeyeceğiz değildir. Biz de genel merkezimizde bu işin üzerine gidiyor. Biz de il yönetimi olarak bu işin üzerine gidiyoruz. Benim, arkadaşlarımın kimlerin ne hatası olmuştur, artımız nedir, eksimiz nedir?
Oturup bunları tabii ki değerlendireceğiz. Bırakılması gerekirse bırakırız. Biz koltuk sevdalısı insanlar değiliz. Biz bu partilere gönül vermişiz. Biz milletimiz için, insanlarımız için yola çıktık. Yoksa bizim bireysel olarak kendimiz açısından bir hesaplarımız yok. Varsa şey bunu tabii ki değerlendireceğiz.
Başkanım, bir de o tabelalarla ilgili Mehmet Gürel'in hani Arap yazılı tabelaların kaldırılması ile ilgili uygulamaları başlatıldı.
Evet.
Bununla da ilgili fikirlerinizi bilmek isterdim. Olumlu karşıladınız mı bunu?
Yani şimdi işin olumlu yönü de var, olumsuz yönü de var. Şimdi biz yani demiş ineği kendine çuvaldızı başkasına batır. Bu insanlar ülkelerinde kalkmış gelmiş ülkemiz ekonomisi için üretim yapıyorlar. Yani ülke ekonomisine faydaları vardır. Ha, bu demek değildir ki tamamen ülkeyi de bunların inisiyatifine bırakacağız ama bundan da orantılı olmak lazım. Yani tamamen işte sıfırlanacak herkes, belki adamın atıyorum yurt dışından yatırımcısı geldiği zaman o şeyi daha okuma şekli daha şey olabilir ama dedim ya %50 %50 olarak ben karşılıyorum. İnşallah bunu da kimseyi kırmazlar, kimseyi kırmadan, esnafımızı kırmadan, esnafımızı incitmeden, rencide etmeden bu işi güzel bir şekilde sonuçlandırırlar. Çünkü ona bakarsan Arapça tabelaların yanı sıra farklı tabelalar da var. O zaman onlara da yönelmemiz lazım. Yani Arap'ı silelim de İngiliz dursun, o mantık da yanlış. Herkese eşit mesafede olmamız lazım. Yine diyorum ben başarılar diliyorum. Allah muvaffak etsin inşallah diyorum.
Bir il başkanı olarak hani beklentileriniz nedir?
Şimdi <clears throat> biz seçimlere başlarken gerçekten Yalova'mıza, Yalova halkımıza umut olarak biz yola çıktık. Neydi bizim vaatlerimiz? Biz dedik ki emeklilerimiz perişan, emeklilerimize yönelik faaliyetlerimiz olacak, sosyal tesislerimiz olacak. İkincisi neydi? Dedik ki garibanımız, gurebamız çoktur. Biz halk ekmek büfemizi açacağız, milletimizi rahatlatacağız. Biz köylüden ürününü alıp burada belediye tanzim satış mağazaları aracılığıyla halkımıza ucuz bir şekilde ulaştırmasını sağlayacağız. Yani halkımızın faydasına ve yararına olan bütün vaatlerimizi biz dile getirdik ki bunları da zaten acil eylem planı olarak biz yapmak istiyorduk. Tabii ki halkımızın teveccühü bu yönde tecelli etmedi. Şimdi takip ediyoruz biz. Öncelikle ben Sayın Mehmet Gürel Beyefendi'ye başarılar diliyorum. Kendisine, ekibine, ilçe başkanlarına başarılar diliyorum. Hakikaten ateşten bir gömlek giydi bu arkadaşlarımız da. Şu şekilde biz bunu hep gündeme getiriyorduk. Ülkede büyük bir israf ekonomisi var, ilimizde büyük bir israf ekonomisi var.
Bunu 7'den 70'e herkes görüyordu. Şu anda biz belediyemizin mesela borcunu biz 1 milyar 250 milyon civarında falan zikrederken bazı sivil toplum kuruluşları ya siz bunu nereden çıkarıyorsunuz? Yoktur, belediyemizin öyle bir borcu yok. Ama bugün belediyeyi devralan Mehmet Gürel Beyefendi'nin de açıklamalarında anlıyoruz ki biz az söylemişiz. 1 milyar 500 milyon liraya yakın belediyemizin büyük bir borcu var. Yani şimdi tabii ki bu borç altında biz bu belediyeden aşırı bir şeyler beklememiz de doğru bir şey değil. Sevindiğimiz bir konu en azından israf durdu bir yerde. Durması gerekir. Bu da büyük bir kazançtır. Zaten bu borçla, bu harçla yatırım yapması da imkansızdır. Onun için ben kendilerine hakikaten yani Çiftlikköy Belediye Başkanımıza, Yalova Merkez Belediye Başkanımıza bunların bütçelerini bildiğimiz için yani nelerle karşılaşacaklarını bildiğim için ben Allah yardımcıları olsun diyorum. Gerçekten çok büyük bir göreve geldiler. Bir ateşten gömlek giydi bu arkadaşlarımız. Çünkü hakikaten yani ufak Yalova'mız küçük bir yer, bak üç şehrin arasında sıkışmış kalmış, ulaşımda, eğitimde, altyapıda, sosyal hayatta büyük sıkıntıları olan bir şehrimiz. Yani 20 senedir iktidar partileri bu şehri yönetiyor. Biz bir arpa boyu ileri gidememişiz. Kentsel dönüşümümüz işler acısı, emeklimizin durumu, öğrencilerimizin durumu işler acısı, gençlerimizin durumu işler acısı, işler acısı. Bizim temennimiz Mehmet Bey'den, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanımızdan tabii ki zaten büyük işler, büyük projelere imza atmasını beklemek yani çok anlamsız bir şey olur şu anda bu borçla, bu işlerle. Ama en azından milletimizin temel ihtiyaçlarına yönelmelerini biz canı gönülden temenni ediyoruz. Bunun da takipçisiyiz. Biz Deva Partisi olarak diyorum ya, seçim bitti, biz bitmedik. Biz ilk gün gibi milletimizin içindeyiz, halkımızın içindeyiz. Halkımıza verilen vaatler ne kadar, ne şekilde yerine geldi, onun takipçisi olacağız. Bakın imarda, belediyenin diğer yerlerinde hakikaten işler acısı durumlar var. Bakın imara açılmayan yerler var, açılmış da açılmamış gibi görünen yerler var. Bugün belediye bu bütçeyle bu işlerin içinde çıkması da mümkün değil. Ama biz diyoruz ya, Deva Partisi il yönetimi olarak biz her zaman Yalova vatandaşımıza ne vaatlerde bulunduk ise o vaatleri bizden alıp da biz de bu vaatleri yapacağız diyen şu andaki Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanımızdan ve ilçe belediye başkanlarımızdan bunu yerine getirmelerini özellikle rica ediyoruz. Ve bu konunun takipçisi olacağız. Ben kendilerine hakikaten canı gönülden başarılar diliyorum. İşleri çok zor. Allah yardımcıları olsun. Bu dönemde bizler evet her ne kadar bir muhalefet partisi isek de yine arkadaşlarımızın yanındayız. İhtiyaçları olduğu zaman biz onlara yardımcı olma konusunda her zaman hazırız, varız. Tekrar ben kendilerine başarılar diliyorum. Daha önce bu şehirde belediye başkanlığı yapmış Bugün muhalefet partisi konumuna gelmiş ve kaybetmiş. Başkanlarımıza da sağlık, sıhhat, huzur diliyorum. Herkesin kendine çıkarması gereken bir ders vardır. Kaybeden ben niye kaybettim? Neden kaybettim? Kaybetmeme sebep nelerdir? Ne hatalar yaptım da bunun bir muhasebesini yapması lazım. Biz bu dostlarımızı uyarırken burun ucuyla bize bakıyordular. Dost acı söyler diyorduk. Bakın bu hataları yapıyorsunuz, yapmayın, etmeyin. Yalova'ya yazık ediyorsunuz. Yalova'ya günah. Biz bunları derken sanki hiç biz farklı bir şeyler söylüyormuşuz gibi. Bugün kazanan da ben niye kazandım? Nasıl kazandım? Ne şekilde kazandım? Kimlerin sayesinde kazandım? Bunun sarhoşluğuna kapılmaması lazım. İlk günkü gibi göreve başladı, son kadar dürüst, doğru, şeffaf bir şekilde çalışmaları lazım. Halkımıza vermiş oldukları vaatleri yerine getirmeleri lazım. Diyorum ya, hakikaten işleri çok zor. Allah yardımcıları olsun. Onun için yani en büyük sevindiğim, en büyük olaylardan bir tanesi en azından şehrimizde bir kere bir israf durdu. Yani fuzuli harcanan paralar durdu. O da büyük bir kazançtır. Yani Mehmet Bey bugün hiçbir hizmet yapmasa bile ufak tefek hizmetler yapsa, biraz tasarrufa yönelse, şu borcu harcı bitirse o da şehrimiz için büyük bir kazanç olacaktır. Tekrar ben Mehmet Gürel Bey'e, ilçe belediye başkanlarına canı gönülden başarılar diliyorum. Deva Partisi yönetimi olarak bize ne düşerse, ne gibi yardımlarımız olursa biz her zaman kendilerinin yanında olacağız. Bunu samimiyetimle ifade etmek istiyorum. Ben buradan sevgili Yalova halkına sevgi, saygı, şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalınız.